İyi günler.
Anam! Besili camış. Kusuruma bakma, biraz panik oldum. Neyiniz var? Ne oldu, hamile misin? Ne o, dış gebelik mi, ne var?
Tuvalete çıkamıyorum da.
Kaç gündür?
Yedi, sekiz, hatta dokuz.
Oo, of, of, of. Ay, o için hayal edemedim şimdi. O koku, o toz bulutu, o sis bulutu, o oradan oraya akıyor. Ay, miden çok kötü durumda. Trend bir hastalığa yakalandın. Diyare konjüktivit ultrason oldun. Ya öyle panik olursun. Çok zor hastalıktır. Maazallah bak bu göbek çeperindeki damarlar çatlar. Göbek diye tabir ettiğimiz şuradaki o delikten, dışkı diye tabir ettiğimiz tıp dilinde, halk dilinde bok akar buradan böyle. Yatağa akar bok. Böyle akar. Ben sana alternatif tıp uygulayacağım. Fitil son derece alternatif bir tıptır bu. Nasıl kullanacağını biliyor musun bunu?
Ha, biliyorum, biliyorum.
Bir dakika, biz anlatalım da sonra karanlık bir yer kalmasın. Müşterinin kafasında soru işareti kalmasın, değil mi? Sonra bunu suyla yutan var. Şimdi buraya odaklan. Ne bu? Ne bu? Sende böyle duruyor bak. İki tane de yanak var böyle kocaman. Normal insanda ufak olur. Sende böyle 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 yanak. Ayırırsın filan normal. Onu sonra anlatırım. Böyle duruyor. Vazelin. Etrafına bak böyle iyice vazelin. Bunu böyle elinle yedir. Oh. Sonra fitil. Başı kaba, sonu kibar. Bunu aldık. Başı buraya koyduk.
Ya bir saattir ne anlatıyorsun kardeşim? Manyak mısın nesin sen ya?
Buyurun hanımefendi, ben size yardımcı olayım.
Ne yardımcı olacaksın kardeşim? Böyle sapıkları yanınızda çalıştırmaya hiç utanmıyor musunuz ha? Püh! Püh!